Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu özellikle güzel vuruşlar izleyeceğiz. En güzel P U B G Mobile. Uf, Kar doksan sekiz yok.
Nina o da di da di da nina.
Oo. A V M'si var sadece.
Güneşin doğduğu yerde çocuklar üşüyorsa, güneşin battığı yerde insanlık ölmüştür.
Of. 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 O neydi? Güzel hareket. Zıplamasını sevdim. Vuruşunu sevmedim. Ama ben yaparım. Üf üf üf. Adam. Adam. Bir de iki kurşun yedi. Üf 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 üf. Üf. O şekilde yaptı. Üf. O neydi be? İşaret attı adamlar gelsin diye. O öldü. O kadar iyi. altı x var. O nasıl altı x'ti ya? Hadi be. Hmm. Ah. Öldü. Üf. <laughs> Evet, yine ambar. Ambar bulunca çok vurur. Ama vuruldum, vurdun. Bu vurdu mu şimdi? Onun kamerasından göster. Molfix. Anam. Küçükken kullanıyor.
Nina na ni nina o da di da di da nina.
Oha. Evet. Ya bunu herkes yapar artık ya. Arkadaşlar. Ama gerçek değil mi? Herkes yapar.
Karşılık veresim gelmiyor. Ateş olsanız kendinizi, ateş olsam hepinizi yakarım. Düşmeni bekledikçe yükselişimiz diyorsunuz. Devam ki.
Üf. Vurdu ha. <clears throat> İyi. Okey. Şarkı güzelmiş lan. Telif yemek istemiyorum. Lütfen telif atmayın. Herkes bana telif atabilir. Ama benim kanal çok zor bulunuyor. O yüzden atamazlar galiba. Atmayın hadi ya.
Zaten iki buçuk like'lık kanalım var. Yani iki buçuk bin değil ha. Onu gördüm. Al. İlk kendinize bakın, ondan sonra bize bakın. Aa, eski. Eskiye gittik. Hadi bu eskiye gitti işte. Senin elini kurban. Hadi bak. Kurgu. Bakın şu kurgu değilse ben adam değilim. Bu kurgu değilse ben adam değilim.
Çok canlar yanacak. Hadi bakalım.
Mezarcının sesi geldi. Bam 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 bam. Evet. <laughs> Komik oldu. <laughs> Komik montaj. Oo, iyi bu. En iyisi bu. Oo, hareket de çekti. Üf, sen de hareket çek. Bu hareket çekmiyor. Bu hemen bitiriyor. Evet. Ölüş şeylerin uf. Kendin yaptın. Kurgu oldu belli zaten de. Ben buna kurgu demem yani. İşte göstererek yapmışlar işte, anladın. Oo. Şov başlıyor. Headshot. Orada döndürmeseydi, bak uğramasaydı pişman olurdu ha. Yay. İyi vurdu ha. Evet. Erangel'ı alan dışında galiba, yok alan dışında değilmiş. O. Aa. Bir kişi daha alın. Ha yok. Oo. Kılıç gibi saklandı. Çok komik. Tek tek R doksan sekiz mi? Kurguya benziyor gibi.
Yok, kurgu değil. Kurgu değil, kurgu değil ya. Kesin yani kurgu değil. Kurgu değil ha. Ha. Ada. Öldürdüm ben biliyorum zaten. Ama karşı takım karşıyız yani. Bunu. Kim kim yani? Kime diyorsun sen onu kardeş? Hadi şimdi.
Adam var.
Durun durun.
Bunu da ben vurayım
Bitti bitti. Adam zaten şansı yok. Bitmiş işte bu ya. Rapor oyuna koymuş. Önüne koymuş. Önünü kapatması için koymuş. <clears throat> O vuruş değildi ki şimdi. Bu işte vuruşu. <clears throat> Bomba attı. Ölecek. Ne hayır. Tamam bunu öldü işte. Alan biraz küçülmüş. Paçın sıkı küçülmüş. Hadi bak kim öl. Benden
Her düştüğümde daha sağlam kalktığım için benden hep nefret edeceksiniz.
yapmış bir de o kötü olmuş. Ne yani? Ya Allah aşkına şu reklamları koymayın ya. Niye yani YouTube? Bana niye bunu var? Niye Of. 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 Evet arkadaşlar bu <laughs> şaka yaptım. Bitsin öyle bitireceğim. Kimse vurmadı onu. Kolsuzları izliyoruz. Abi bunları ben de yaparım abim olmasa. A V M olsa ben de yaparım yani. Bu kolay iş yani. Adam dimdik geliyor. Adam sıkmayı bilmiyor zaten. Ha burada mal. Ha burada mal zaten bekliyorlar. Bunu ben de yaparım. Önümdeydi.
Adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış. Öğrendiğim kadar geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar.
Nereden buldunuz lan şarkıyı, iyiymiş.
Yaralıyım yerden salan sazı kadar.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Ay, karşı takım bu. Ya ben bundan daha iyisini aldım ama size gösteremedim. Özür dilerim.
Kaçtı lan top. Üf. Bim. Bim bim bim. Bim. Bim'den eşya alın. Au. Şarkıyı bilmiyorum sadece au dedim. Canımın çakan şeyi işte. Bit artık. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun.